Evet arkadaşlar, Minecraft altıncı bölümüyle hepinizin karşısındayım. Yani şimdi altıncı bölümümüzde aslında Nether'a gitmeye çalışacağım. Sizce gidebilir miyim? O zaman hadi maden arayalım ki elmas kazma yapabilelim. Hop. Ya burayı daha detaylı incelemeliymişim gibi geldi ama incelemeyeceğim. Önceki bölüm bulduğumuz zaman gitmediğimiz şu yarığa doğru gideceğim. Yarık. Beni bekle. Bakın burası. Ha, su var orada. Suya doğru atlayalım o zaman. Arkadaşlar. Bu ne? Elmas. Ama bir tane. Bir tane ama elmas. Evet işte bu. Böyle derinliklere doğru inelim. Lapis. Lapis lazuli. Tamam, çok güzel. Lapis. Oh, lapis. Ah, yine elmas. Ah, elmas. Arkadaşlar elmas cenneti bulduk şu an, inanmıyorum. Demirlere hiç kafayı takmayacağım. altı tane elmasımız oldu. İnanmıyorum. Aa, elmas. Arkadaşlar altı tane elmasım oldu. Ben bunlarla hem balta hem kazma yaparım. Hop hadi. Elmas. Yine elmas. Evet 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 elmas. Arkadaşlar tamı tamına on tane elmas, yirmi beş tane lacivert taşımız olmuş. Normalde lapisler de lapis lazuli. Elmas. Evet altın istediğimiz gibi. Evet.
Arkadaşlar var ya bu madende elmas doluymuş ya bu maden. Arkadaşlar bu maden elmas dolu, elmas, elmas. Zombi. Neyse ya, bunu alırız. Sen patlat kardeş. Yine de arkadaşlar. Madendeki su boğulmuş abi. Maden altın diye uğramış. Hadi altın da şurada bulunuyor ya. Hmm. Hmm. Arkadaşlar o yüzden oraya giremiyorum. Neyse. Arkadaşlar altın elmas buldum ve ölmek istemiyorum. Ölürsem hepsi gidecek. O yüzden direkt yukarıya doğru kazacağım ve çıkacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an yükselebildiğim kadar çok yükselip altıma meşale koyuyorum. Bakın çok mantıklı bir taktik söyleyeyim. Hadi ya, hadi yukarıya çıkmam lazım. Arkadaşlar yukarıya çıkamıyoruz ya. Gün ışığı görmek istiyorum. İyi tamam, hadi aldık meşalemizi, gidiyoruz. Evet ya, otuz beşlere falan çıktık şu an, süper. Benimkini koyayım. Koyayım. Altıma meşalemi koyayım. Buradan çıkamıyoruz bakın. Kazmaya devam edeyim. Hadi bakalım. Su. Bu bir maden. Madenin çıkışı değil mi? Hadi gelin çıkalım o zaman. Bu eşsizler.
Gerçekten değişik benzeri ama çıkacağım. Arkadaşlar tam on tane elmas bulduk ya. Tam on tane elmas bulduk. Süper ya. Tam on tane elmas. Hı. Hı, bak gölün suyu da oradan akıyor. Ha, daha büyük akıyordu o da neyse. Hemen acilen gitmem lazım. Beyler hızlıca koşmam lazım. Her yerde mob var. Kapatabilirsin kardeşim. Neyse öldürdüm. Hadi gelin evimize doğru gidelim. Hoppa. Beni hızlandırdığın için sağ ol örümcekcik. Evime hızlıca yetişmem lazım. Envanter korumam olsa ölerek giderdim evime. Ama yok. Şu an çatıda bir creeper var. Çektim kalkanımı. Arkadaşlar uyuyamıyoruz şu an. Hiçbir şekilde. Çünkü etrafımız mobla sarılı. Sabah olmasını da bekleyemem. Çatımda bir creeper var. Hı. Arkadaşlar onu öldürdüm. Şimdi kapıyı kapatıp burada uyuyacağım.
Arkadaşlar, Creeper'ın çatısına gitmeyin. Arkadaşlar, Creeper yüzünden uyuyamıyoruz şu an, biliyor musun? Yani. Evet. Neyse bari checkpoint'imizi. Oğlum, oynamıyoruz ya, oynamıyoruz. Arkadaşlar, gidemeden neden yapıyorum? Camda nerede fark? Ha, bu hala çatımda bir creeper olduğu gerçeği değil. Yani çatımda bir creeper olması herhangi bir muhabbet bırakıyorum. Ha, bakın orada. Ve atlamasını umuyorum. Beyler. Beyler, biz neden Creeper öldüremiyoruz ya? Ya gerçekten ya, biz neden Creeper öldürmeyi başaramıyoruz? Yok abi, Creeper'ların bize karşı bir direnci var. Creeper'lar bize karşı her seferinde direniyor. Ama biz onlara karşı direnemiyoruz. Ama bunun sebebi ne? Biz neden direnemiyoruz? Onlar bize karşı her seferinde patlıyor. Peki ya biz? Biz neden onlara karşı patlayamıyoruz? Mojang, bu gizemi çözeceğim ben Mojang. Sırf sana yerime bunu yapacağım. Ağacı tepesinden koy. Gel bakayım Mojang. Bu hatamı da görüp de Herobrine'e söyle de göreyim ben seni bakayım Mojang. Herobrine'i de öldürürüm sonra. Ve karakterimi de hemen değiştireyim. Çünkü bu karakteri Herobrine çağıramazsın. Herobrine bu karakteri yarattı. Yani Steve hiçbir zaman kahraman değildi.
Evet, en azından yeteri kadar camım var. En azından yeteri kadar camım var. Ki cam cam kısmına çekmeyeceğim. Of, tamamdır. Camları yerleştirdim neyse. Bizi neden gerçekten de buraya soktu ya? Of. Of. Envanterime girip envanterime koyacağım. Sandığıma seni koyacağım. Elmaslar. Elmasları hemencecik koymayacağım. Elmaslarla önce bir kazma, sonra bir balta, sonra bir bot yapacağım ve hiç elmasım kalmadı. Ama umurumda bile değil hiç elmasımın kalmaması. Çünkü şu an çok güçlüyüz ve bende kask yokmuş, onu fark ettim. Bende kask yokmuş, onu fark ettim. O yüzden hemen bir tane demir miğfer giyelim. Yedeği vardı. Evet, giydik. Ama o altın ne zaman kırıldı ki? Nerede? Şu an şu an elmas bir botumuz ve elmas eşyalarımız var. Yani bir tane lava pool bulduk muydu? Onun tamamını obsidian yapıp halledebiliriz ya işimi. Çok süper bir suluk. Zaten çok süper bir yer. Su mekanı. Maden var mı? Belki buralardakilerden de lava pool çıkar ha. Hmm, çok fazla patlama izi var ya. Neyse buraya. Baksanıza hiç maden yok tabii ki. Aa, var mı? Ee, açtım sizi. Açtım sizi ben de.
Arkadaşlar cadı beni öldürdü. Cadıya nasıl karşı koyacaksın elmas? Cadının üstüne verdiği zehre karşı koydum. Ama diğer hasar iksirlerine karşı koyamadım. Ben diğer hasar iksirleriyle yani. Hızlıca elime bir tane balta. Alayım oradan. Oh, bot bot bot, bu da çok değerli. Ya beyler ya, itemlerimizin çoğu gitti ama. İnşallah diyorum önemsizler de gitmiştir diyorum. Haydi bakalım bismillah. Harbiden de önemsizler de gitmiş. Tam önemsizler de gitmemiş ama yani böyle çok önemliler de gitmemiş ve abi gerçekten ya, az envanterine bakın ya, rahat bırakın. Abi gerçekten ya, az envanterine bakın ya, rahat bırakın az. Arkadaşlar şunlar söyler size, az rahat bıraksınlar, adamı envanterine baktırmıyorlar. Oh. Hı hı. Meşalelerimizi de ver. Hadi gelin gidiyoruz. Abi cadıya ne oldu o cadıya? Neyse boş ver, neredeyse öldü. Bir daha öldürecek sadece. Yani. Beyler çok derine iniyor biliyor musunuz? Çok derine iniyor şu an. Beyler madenin en derin kısımları şu an keşfediliyor. Ya demirlere bakmayacağım abicim ya. Çok fazla var bende. Biraz keşif yapıyorum ya. Hiç kömürüm yokmuş ki ya benim arkamda kömürler de gitmiş. Of. Havai fişek yıldız yapabiliyoruz ama ne işime yarayacak? Havai fişek roket de yapabiliyoruz abicim, çünkü roket daha çok işimize yarar tabii. Yani.
Arkadaşlar yine aynı şekilde mi çıkacağız? Çünkü yine aynı şekilde çıkmak istemiyorum. Ama buranın çıkış olmadığını eminim. Baksanıza bomboş. Da bu madenler çok da karanlık değilmiş ki. Ya buna meşalesiz de yürürüm. Sadece meşale yön bulmam için ekstra ışıklandırsın. Aha orada. Evet. Benim elmas kazmamla hiçbir şey kazmadım ama olsun. Çünkü onunla ilk obsidyen kazdım. Ya elmas kazmamla ilk elmas kazarım. Ya elmas kazmamla ilk obsidyen kazarım. Artık karar oyuncuları. Artık karar benim. Hop. Hop hop. Hop. Hadi koşalım arkadaşlar. Evet, çıktık. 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 Abicim ya gerçekten başka maden yok mu? Eğer yoksa var ya çok üzülürüm. Var ya yoksa çok üzülürüm. Arkadaşlar bugünlük bir şey bulamamışız gibi duruyor. Ama emin olun ki yarın bulacağım. Ama emin olun ki diğer bölüm bunu bulacağım. Hepinizi ah, çok çok öpüyorum. Hepinizi ellerinizden öpüyorum. Gerçekten hepiniz cansınız. Ve bay bay. Şu anda dinlememen yakında canım. Hacım ne var lan benim evimde maden falan mı var ya? Uyuyup da öyle bitireceğim ben. Allah koşmuş yatağına. Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ellerinizden öpüyorum. Bay bay.